Ben hep seni anlatırdım kapımın önündeki ağaçlara. Dallansın, yeşersin, gölgesinde serinletsin diye. Ben seni göllere, denizlere, su birikintisine anlatırdım. Durgun, sessiz, esrarengiz kalsın diye. Ben seni yağan yağmurlara anlatırdım. Toprağa düşsün, bereket dolsun, hayat bulsun diye. Şimdi gidişini anlatıyorum. Bir anda kayboluşunu. Esen rüzgarı anlatıyorum. Bir an esip geçsin, tozu dumana katsın. Süpürsün seni hayatımdan diye. Hırçın dereleri anlatıyorum. Ne kadar anımız var ise önüne katıp alıp götürsün diye. Seni gece yükselen ayın en tam halini anlatırım. Hep hayatımda olmasa dahi arada bir hatırlatsın diye. Seni geri dönüşü olmayan yollara anlatırım. Gidişine ne kadar gurbette kaldığımı bil diye. Hep seni anlatırım. Önce çiçek açtırıp sonra kuruttun hayatımı görsünler diye.